K D V'sini ödeyeceksin ha.
Ya of ya. Niye
Hadi hadi seçsinler.
Hadi.
Abi sen de.
Sen de kim seçiyor?
Evet abi.
Sen birine seçtin. Yanından birine.
Karıştır abi.
Oo!
seksen beş bin lira.
Hikayenin sonunda.
Kaç para en son kaç para yaptı hocam?
Olması gerekiyor. Yani sizin gibi değerli arkadaşlara yüz bin yapmanız gerekiyor.
Dur, odak atmıyor.
Abi dur Allah aşkına karıştırma.
Abi.
Dur ismi öğrenelim biz yapacağız dur.
Abi çekti.
Ben öde. Ben ödemeyeyim.
Emre.
Kemal.
Kamera.
Onları da ödeyeceksin. Onları da ödeyeceksin. Onları da ödüyor abi.
Sakin olun, sakin olun.
Onları da ödüyor.
Kemal mi abi? Kemal niye olmasın? Kemal Emre yazıyor mu?
Adamın niye hepsi ismini ifşaladı?
Kemal yazıyor ya. Kemal.
Kanka öde öde.
Öde.
Ne yazıyor abi? Ne yazıyor abi? Yok abi kart.